That's good.
Enough, enough.
Actually, Parippu dal.
Yes, enough. This.
This one no spicy.
Tamam.
Dal, huh? Other dal. Where are you from?
Türkiye. You said there is one thing non-spicy, vegetable.
That one.
Which one?
Mali, Batumojo.
This.
Yeah. It's good taste, sweet.
Tamam, ondan da olsun.
දාන්න ටිකක් වැඩියෙන් කමක් නෑ. Okay. This one no spicy.
Tamam. Which one is spicy? What middle?
This one have This one have spicy little bit.
Less spicy. A little bit.
Soya.
This? Olsun azıcık. Tamam, ondan da al abi azıcık.
Hayır, bana bir.
Tamam, enough.
No.
This is good.
Yes.
Non-spicy.
No spicy.
Tamam. Bas baba ondan da. <laughs> Tamam, iki tane de tavuk koysun mu yanına onu? İlk akşam Sri Lanka lezzetlerine düştük fakat hiçbirini neredeyse beğenmedik. Yani hem çok acı, çok acayip garip tatlar var. 10 gün ne yiyeceğiz bilmiyorum cidden. Bir de burada böyle kriket izliyorlar. Futbol gibi.
Işıktan herhalde.
Dambulla'da Gami Gedera diye bir yere geldik. Burada meyve sularının fiyatları bu şekilde. Bir sıfır çıkarsanız Türk lirası fiyatını buluyorsunuz. Yani aşağı yukarı 2-3 lira fark eder. Çorbalar 50 TL civarı. Salatalar bir tık pahalı, 95-100 TL. Thai ürünleri var. Burada ana yemeklerden chicken'lar var. 145-150 lira arası porsiyonu. Ondan sonra special menü diye bir şey var. Rice'lar, pirinç. Bunlar bir tık daha pahalı. LKR dediği rupi. Sri Lanka rupisi. Thai yemekleri de var. Fried rice'lar çok meşhur Thai'de. Bunlar da bu şekilde. Bunlar pahalıymış. 120-130 bandında. Chinese menüsü var. En son biryani var. Biz muhtemelen biryani ile besleneceğiz burada. Tavuk biryani, yumurta biryani. Bunlar da mesela chicken biryani çok uygun. 90 TL'ye karnınız doyuyor. Afiyet olsun Ahmet.
Yemek yediğimiz yerde böyle bir yerde ya. Girişi çok tatlı güzel ama biz çok mutlu ayrılmıyoruz. Gami Gedera. Yani acılı falan seviyorsanız spicy'li size uygun olabilir. Yemekten çıktık, otele yürüyoruz. Bir anda karşınıza dev budalar çıkıyor. Ne yani?